Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çıkardığım Eden Hazard deneyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eden Hazard aldım, bastım. Güçlendirici timinden golcü içgüdüsü, kreatif hücumu bastım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tüm seviye atamaları bastım. Eden Hazard yüz ikiliyi aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dediğim gibi saat beşte Eden Hazard videosu gelecek dedim. Saat beşten önce de geldi arkadaşlar. Eden Hazard hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Eden Hazard aldım. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. İlk başta Eden Hazard'ımızı antrenmanlarda deneyelim arkadaşlar. İlk başta bir serbest vuruş at Eden Hazard. Eden Hazard'la ilk başta arkadaşlar gördüğünüz gibi serbest vuruş atalım. Evzu besmele çekelim hemen. Evzu besmele şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sizlerle birlikte arkadaşlar Eden Hazard'la bir adet serbest vuruş çekelim. Sağ ayaksız şey. Bir saniye. Eden Hazard diyoruz, sağ yapmış ya. Hayır yanlış yaptım, pardon, çok özür dileriz, çok özür dileriz. Bir daha deneyeceğiz. Şimdi. Ah yine yanlış yaptım. Bu ne ya? Şuradan atsam arkadaşlar. Şöyle sizlerle birlikte. Şuraya Hazard'ı koyalım. doksana çakar mı buradan? Buradan ilk başta serbest vuruşumuzu atalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Uy güzel attı, güzel attı. Bir orta atsın arkadaşlar şöyle. Orta açtığına göre nasıl açıyormuş. Hatta bir şut daha denesin Hazard'la. Eden Hazard topun başında. Hazard ve gol! Serbest vuruşumuzu attık arkadaşlar sırada. O zaman ne var? Şöyle egzersiz listesinden penaltıya bakalım. Penaltı nasılmış? Penaltısı. Sonra bir koşusu. Tabii Eden Hazard kullanacak. Eden Hazard. Hazard. Güzel. Şimdi bir de hızına bakalım arkadaşlar. Hücum egzersizinden Eden Hazard'ın hızını. Kaç saniyede gelecek arkadaşlar? Şimdi bakıyoruz. Durun. Şöyle Hazard'ı atalım. Yavaş yavaş geçiyor hatta sen. Eden Hazard'la ta kaleden dur. Şuradan penaltı noktasından başlasın. Bismillahirrahmanirrahim. Başla. bir, iki, çok hızlı bu arada var. dört, beş, altı, yedi. Güzel. yedi saniye. Harika. Bir de oradan oraya kale, kale şeyinden mükemmel yani. Şimdi bir şutunu görelim. Pasını görelim. Şöyle Hazard'la bir orta atsın bakalım. Messi, second top, Bale, bomboş. Şöyle bıraktık. Hazard'a doğru arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu arada Roblox'un ikinci bölümünü atacağım. Hazard'ı denemek için bu videoyu attım. Şimdi şöyle vuralım bir yerden gitsin. Şimdi füze ve bomba atmayı deneyelim arkadaşlar. Hazard'a doğru. İlk başta bombamızı deneyelim. Hazard gidiyor. Hazard. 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 Füzedeyiz, evet füze şöyle al. At pası. Ben maçını attım arkadaşlar. Bu arada iki gol bir asist var şu an. Hazard direkt. Allah. Hop. Şuraya. Bir dört at. Hazard daha bir orta açalım. Aa yanlış yaptım. Güzel açıyor. Haaland'da sıkıntı var. Şimdi nerede Hazard? Gol atmıyor tabii şöyle. Hazard'ın numarası kaç? on beş mi? on beş değildir herhalde. Şimdi orta açması için oraya attık burada. Pardon pardon pardon. Ekran değiştirdim. Hazard. Harika orta açıyor. Bir şey değil mi? Şimdi bomba at değil füze atalım arkadaşlar. Şimdi füzedeyiz. Şimdi gerçek vuruşumuzu yapacağız. Geçti. Hazard korner. Attı pası. Hazard Xabi Alonso'ymuş. Şimdi bir deneme daha. Hazard'a doğru. Hazard bıraktı. Hazard, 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 Hazard. Şimdi pas gitti Hazard'a doğru. Orta, arka orta, orta daha denemesi. Bir orta daha geldi. Haaland gol.
Bir saniye arkadaşlar, bakın şimdi. Hazard atıyorsunuz ya. Bak şimdi. Dön Hazard. Çek. Ya Messi çıksan önümden ya. Beyin özürlü müsün? Şimdi Hazard'la bir daha deniyoruz arkadaşlar. Şimdi Hazard. Of attı ama. Şimdi. Bunu boş vereceğiz, durun bir saniye. Kaleci kurtarmana gerek yok da. Nerede Hazard? Hazard, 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 Hazard. At Hazard'a doğru. Gelsin. Hazard. Hazard. Son kez. Serbest vuruş yapsın Hazard. Bismillahirrahmanirrahim. Hazard. Bence onu kurtaramaz. Hmm. Son kez bir serbest vuruşumuzu deneyelim arkadaşlar Hazard'la. Hazard. Hazard topun başında. Hazard geliyor. Hazard. Hazard. Hazard şimdi deneyecek. Hazard. Dışarıya. Bir daha deniyoruz. Eden Hazard. Hazard. Hadi Hazard alalım hemen şuradan. Hazard topun başında. Bu arada Hazard çakar diyorsanız on beş like gelsin. Çok bastım. Çok bastım. Hazard'la gol atana kadar video bitmeyecek. Atacağız, bitecek öyle. Öyle arkadaşlar öyle. Eden Hazard topun başında. Hazard. Köşe. Hazard kaleci Pickford. Bir daha bir daha sakin. Şampiyon sakin. Bakın bir top oyuncu. Eden Hazard. Şöyle. Tam bir yana doğru. Aa, yine çok yüksek vurduk. Ayarlayamıyorum. Sağa doğru ayarlamam lazım. Sağa. Hadi arkadaşlar Hazard'la atalım bitirelim. Dur, pardon pardon pardon. Direkten dönecek. Direğe bile gitmedi ya. Bir daha besmele çekiyoruz. Bir Messi atayım mı bak doksana doğru. Messi'yle de atamıyorum. Neyse. Atmalıyız. Şimdi Eden Hazard topun başında arkadaşlar. Eden Hazard topun başında. Hazard. doksan. Al en yükseğe at ya, beyin özürlüsüne. Göremiyorum ki, ayarlayamıyorum arkadaşlar ya. Bu ne? Kaç dakika oldu ya? Süre bitti ya. Var ya arkadaşlar. Çıldıracağım ha. Dışarı. Hatırlıyorsunuz değil mi? İlk serbest şut attım Hazard'da doksanı. Şimdi niye atamıyorum? Hadi Hazard. Hazard! Gol arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.